Mehmet Akif Ersoy'un Küfe adlı şiiri, Servet-i Fünun ve Tanzimat etkisinden uzak, halkın gerçek yaşamını ve değerlerini yansıtan bir manzum hikaye örneğidir. Şiirde, küçük yaşta ailesine bakmak zorunda kalan çalışkan, dürüst ve onurlu bir çocuğun yaşadığı zorluklar anlatılır. Küfe taşıyarak geçimini sağlayan bu çocuğun yaşam mücadelesi üzerinden emek, sabır, ahlak ve toplumsal sorumluluk temaları işlenir. Gerçekçi anlatımı ve güçlü betimlemeleriyle dikkat çeken şiir, Safahat'in önemli parçalarından biridir. Beş on gün önceydi. Her zamanki gibi çıkmıştım evden erkenden. Bizim mahallede İstanbul'un kenarı demek, sokaklarında yürünmez ki yüzme bilmeyerek. O eski, harap olmuş evlerin saçaklarına sığınmış öyle giderken ayaklarıma koca bir şey takıldı. Genişçe bir küfe yatmakta. Hem epey eski. Bu bir hamal küfesiymiş. Acep kimin derken on üç yaşında kadar bir çocuk gelip öteden gerildi. Tekmeyi öyle bir indirdi ki küfeye, teker meker küfe bitap düştü öteye. Benim babam senin altında öldü. Sen hala kurumlu yat sokağın ortasında. O anda karşıki evden bir orta yaşlı kadın göründü.
Ah benim oğlum, gel etme, kırma sakın. Ne istedin küfeden yavrum? Ağzı yok, dili yok. Baban sekiz sene kullandı. Hem derdi ki çok uğurlu bir küfedir. Beni hiç yüksüz bırakmadı. Baban gidince o küfede demek ki öksüz kaldı. Ananla kardeşini onunla besleyeceksin. Bebek değilsin artık.
Ben de dedim ki, oğlum dinle annenin sözünü. Fakat çocuk acıyla bana haykırdı. Senin yok mu işin? Git cehennem ol şuradan. Ne dırlanıp duruyorsun sabahleyin oradan? Benim içim yanıyor. Dağ gibi babam gitti.
Baban yerinde adamdan ne istedin şimdi? Adamcağız da senin için söylüyor.
Bırak hanım. O çocuktur. Kusura bakmam ben. Adın nedir senin oğlum? Hasan. Hasan, dinle. Zararlı sen çıkacaksın bütün hiddetinle. Derdinizi anlayınca benim de içim yandı. Fakat baban sizleri sana emanet edip de gitti. O bunca yıl sizleri nasıl büyüttü? Bugün sen de kardeşlerini yetim bırakmayıp besleyip büyütmelisin.
Küfeyle, öyle mi? Kuzum, ayıp mı çalışmak? Günah mı yük taşımak? Dilencilik ayıp. İşlerken el, yürürken ayak.
Bak ne doğru söyledi. Öp oğlum amcanın elini.
Ana! Beni okutmayıp bu yaşta hamal mı yapacaksın? Anladım ki söz pek uzun sürecek. O gün görülecek çok işim vardı. Bıraktım onları, saptım yokuşlu bir yoldan. Ne oldu acep, kim bilir zavallı Hasan. Bizim çocuk yaramaz, evde dinlenip durmaz. Geçen de Fatih'e çıktık ikindi üstü biraz. Dolaşırken elimde yavrumla bir de ne göreyim? Orta boylu bir adam. Elinde koskocaman küfeyle bir çocuk. Yavaş yavaş geliyorlar. Tesadüfe bak ki çocuk benim o sabah gördüğüm zavallı yetim. Şu var ki yavrucağın hali eskisinden elim. Cılız bacaklarının dizden altı çırılçıplak. Bir ince mintanın altında titriyor, donacak. Soğuktan sanki nefes almıyor. Kesik kesik feryadı, sanki ayaklı bir sefalet görüyorum. Ayak yalın, baş açık. on üç yaşında perişan olmuş çocuk. O anda mektepten çıkan bir grup çocuğun arkasından hazin hazin baka kaldı bizim Hasan. Birazdan oynayacaklar ne iyi. Fakat Hasan babasından kalan o pis küfeyi alıp ezmek istedi. O bir yük değil, kaderin bir cezası mahsulü. Yazık, günahı nedir bilmeyen şu mahkum.